Merhaba beyler, nasılsınız hepiniz? Hoş geldiniz Shoti Game'e. Oğlum hala Tsubasa mı oynuyoruz ya? Hala Tsubasa mı oynuyoruz ya? Yani bir şey diyemiyorum ya. Oğlum oyunu gram açasımız yok ya. Benim gibi olan kaç kişi var aranızda ya? Abi video çekmeye böyle metazoruyla gidiyorum. Sanki arkadan beni 3-5 kişi itiriyor, o şekilde video çekesim var ya. Oğlum ne oldu bize lan? Ne oldu bize? Ne oldu? Yani keyif alamıyoruz ya. Gelen adamlara bakıyorum mesela Misakiler falan geldi. Çok böyle randıman yok kartlarda. Buradaki kartlara bakıyorum. Bakmadım daha doğrusu. Bakacağım. Ya bunlarda da çok bir şey görmüyorum. Oğlum biz bu oyunda ne yapacağız? Amacımız ne oldu artık ya? Japon player killer geldi. Vay, gelen yine Japonları killiyor. Gelen Japonları killiyor. Pierre sen ne yaptın ya? Ne yaptın sen ya? Evet şu an yeni bir şey geldi mi? Hayır. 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 Abi bu kim? Neymar. Çakma Neymar da geldi. Abi kartlar geldi işte, standart kartlar. Alın oynatın. Yani oynatacaksanız DB'niz varsa alın. Yani analiz videosu ama nasıl analiz videosu ya? Ben şu Japonlara bir baktım. Japonların sadece formaları çok güzel. <laughs> Evet, formaları çok güzel. Onun haricinde hiçbir şey yok abi. Şimdi biz gelelim bırakalım analizi ya. Ben çoğu takipçiden hem Discord olsun hem mesaj olarak olsun hem diğer videolara yaptıkları yorumlar olsun. Yani oyundan artık bir bıkkınlık geldiğini, çoğu kişinin lan hiç oyunu açmıyorum ya. Dreamfest Revol gelecek işte, Revol'a bir hazırlık yapacağım. Belki Revol bize oyuna tekrardan canlandırır dediklerini düşünüyor diyorlar bana. Yani ne oldu oğlum bize ya? Ya birden Dünya Kupası'ndan sonra çat diye oyundan bir soğuma geldi ya. Ya bilmiyorum hani ara sıra maç atıyor mu? Giriyorum, atıyorum. Çok da atasım yok ama atıyorum. İşte bu gelen adamlar zaten bizi kapsamıyor. Bir şeyler kasmaya çalışıyorum. Kasamıyorum. Kasmaya elim gitmiyor. Gerçekten çok sıkıldık ya. Şu an gördüğünüz gibi abi şu an mesela ben 2000 kişi gözüküyor. Yani Süperstar'a çıkmış 2000 kişi var gibi gözüküyor. Yani oyun gerçekten bizi birazcık baydı ya. Yani bu bayganlıktan, bu bitkinlikten nasıl kurtulabiliriz? Şimdi mesela şöyle bir şey var. EA Tactical Football gelecek oyuna. Yeni oyun. Yani en azından hadi Tsubasa'yı geçtim. Bu tarz oynayışı sevenler o tarafta bir şeyler yaparlar mı?
Ya oyun çok bozuk ya. Oyun çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Ulan maç yapayım dedim. Yani ben de kararsızım, görüyorsunuz değil mi? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağız oğlum biz ya? Biz ne yapacağız ya? Şu adamlara bir bakayım en iyisi hadi. Düzgün ya. Bu adamları atmak isteyenlere bir bakayım abi. Oyun bir kere şu an çok dengesizleşti. Nereden dengesizleşti? Şimdi bunların DC'ler, Dreamfest'ler falan çok aşırı yüksek geldi ve oyun onların aşamasına inemiyor. Yani o seviyeye çıkamıyor. Bu gelen güncellenen yeni kartlarda o seviyenin böyle iki tık artı ya bayağı altında gibi kalıyor. Mesela bu Pierre'e bakıyorsun, şutu falan çok iyi. Eğer karşısında bir Japon takım varsa yani Japon takımdan kastım kalede Genzo, Menzo filan, bu adam Genzo'nu Menzo'yu parçalar yani. Pas olarak gelmiş. Main'i pas 490 çok güzel. Tabi buna bir iki tane skill filan eklemek lazım. Onun haricinde kart Japon killer olduğu için çok iyi. Hatta inanılmaz bir şey gelmiş. Hem 5 bond veriyor hem de 4 koruma sağlıyor. Bu şu anlama geliyor. Ben bu şuradan şunu çıkarmış olabilirim. Şunu çıkardım yani. Abi şu an bu sanki büyük düşürücüler gelecek de ona koruma olsun diye bunu almış olabilirler, yapmış olabilirler yani. Onun haricinde pek iki tane special skill bloğu kapatıyormuş. %80 şansla bu çok iyi. Auto intercept'i de %15 düşürüyormuş. Bu da iyi. Kullanışlı bir kart yani, eğer DC PR'iniz yoksa onun dışındaki en iyi PR'de bu olabilir. Kulüp oyuncularını yavaş yavaş getirmeye başladılar. JJ Okocha geldi abi. İkon, ikonik yıldız. Tabi özellikleri Pierre'le aynı gibi gözüküyor baktığın zaman ilk aşamada. Yani Pierre'le aynı, şut güçleri çok yüksek ama. Evet, şey gelmiş abi, statları en yüksek statlarda staminası yani yüksekken statları 20 artıyormuş. Güzel bir pasif, güzel bir kart, iyi bir kart. Yine bunu da pasör yapmışlar. İki tane aynı metada pasörü ne iş diye tutarsın onu da bilmiyorum yani. Pierre gibi ama Pierre'den birazcık daha işlevli. Çünkü Japonlara karşı da bütün statları 20 artıyor ama Pierre Japon varsa Japon Killer gibi bir şey gelmiş Pierre. Bond'u 5 bunun da, Allah'tan Bond'u arttırmamışlar. Special Skill Force %10'u var. Bütün non-Japon, evet şu an sıçtık. Bütün non-Japonlara 1.5 veriyor. Bu ne anlama geliyor? 6.5 buff veriyor bu adam. Direkt Ochoda pas atarsa JJ artı 5'te artıyor. Stamina mazotlu yapmışlar. %15'te staminası ne az harcıyor. Şimdi geldik Haaland, Haaland. Abi Haaland istiyoruz. Haaland'ı getir bize. Haaland gelecek. Evet, Neymar geldi. Neymar da PSM'de oynuyor şu an. Paris Saint Germain'de Neymar var.
Çalımı çok iyi yapmışlar. Şutu filan abi sanki karbon kağıdından çıkmış statlar var. Üçünün de statları çok ayrı. Bir tek Neymar'ın şeyi çok iyi. 520'lik şut koymuşlar hayvanlar. Bayağı yüksek bir şutu var Neymar'ın ya. En şutör bu göldü. Rising Sun Player Killer %20 çok böyle benimsediğim bir pasif değil. Ama şu an iş yapar mı? İş yapar. Yine 5 bond. Insect Master %30. Çok iyi. Special Skill abi tackle %70 şansla kapatıyor. Sonra %70 şansla da bloğu kapatıyor. Bir de %35 stamina killer. Hayvan. Çok özellikli bir kart yapmışlar. Çok iyiler ya. Ya kartlar çok iyi değil ama çok da kötü değil. Yani bunların Dreamfest'i ya da DCC elinizde yoksa kullanabilirsiniz bu kartları. Ama dediğim gibi oyundan çok soğuduk ya. Yani evlat olsa sevilmeyecek düzeyde. Nasıl biz bu oyuna sevgimiz geri kazanır? Sizler de benim gibi misiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlarda yazın ha. Merak ettim. Dertleşmek için çektiğim bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.